Evet arkadaşlar, bugün çiçek pazarındayız. Çok güzel rengarenk çiçekler gelmiş. Bakın benim hiç görmediğim bir çiçek gelmiş. Harika bir çiçek. Evet arkadaşlar, harika. Burada bir tane de orkide gördüm. Harika açmışlar.
Abi o domatesi kaça aldın?
Evet arkadaşlar. Bunun adı ne? Küpeli. Küpeli. Ne küpelisi? Japon küpelisi mi?
Yok, normal.
Öyle mi? Çok güzelmiş arkadaşlar.
O lezzetli olur ya. Ben de severim onu ya.
Şunun çiçeğin adı ne?
Senin elinde görünce hanıma dedim o domates de var demek.
Cam güzeli. Bu da çok güzel arkadaşlar.
Buralardan bir al da gel dedim.
Şu da değişik bir çiçek. Görmediğim bir sürü çiçekler var. Evet arkadaşlar, bunlar da tikenler tacı rengarenk. Evet, biraz güneşten. Aa, burada arkadaşlar bir sürü karanfil gördüm.
yirmi beş lira. Sonra kasalar bitti abla da.
Rengarenk. Maşallah maşallah. Evet, bunlardan birer tane alacağız artık. Bunlar da farklı bir sardunya çeşitleri. Arkadaşlar bakın hepsi çok güzel çiçek açmışlar.